Mimarlar Odası Denizli Şubesi İzmir merkezli bir tur şirketinin sahibi olan Emine Yıldız'la görüşüp 61 üye için kişi başı 480 euro ücret karşılığı anlaştı. Tur ücretini kredi kartı ve havale yöntemiyle alan Emine Yıldız bir süre sonra ortadan kayboldu. Olayın bildirilmesi üzerine Karşıyaka Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde harekete geçen İzmir Mali Şube ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri, bahse konu tur şirketinin sahibi olan Emine Yıldız'ın Ankara'nın Mamak ilçesinde saklandığını belirledi. Adrese düzenlenen operasyonda Emine Yıldız yakalanarak gözaltına alındı. İşlemleri için emniyete götürülen Yıldız, 61'i Denizli Mimarlar Odası Denizli Şubesi'nden olmak üzere toplam 173 kişiyi 2 milyon Türk lirası dolandırdığı tespit edildi. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Yıldız çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.